Merhaba Ahir Zaman Cadısı'nın sevgili dostları. Kahveden çok daha etkili bir uyandırıcı, ruhunuzu hem hafifleten hem uyandıran Ahir Zaman Cadısı'nın dijital şatosuna gene hoş geldiniz. Bugünkü programımız dedikodu. Sloganımız dedikodu candır. Şaka bir tarafa, dedikodu denince e, çoğumuzun aklına olumsuz çağrışımlar geliyor. Yani insanları çekiştirmek, ne bileyim yanlış bilgiler yaymak, yıkıcı konuşmalar yapmak falan filan. Peki dedikodu gerçekten kötü mü? Hiç mi işlevi yok yani? İşlevi olmayan bir şey yapmıyor, yapıyor olamayız herhalde, değil mi? Dedikodunun aslında evrimsel, psikolojik ve sosyal işlevleri var. Şimdi biraz onlara bakacağız. Sonra ille de yıkıcı olmak zorunda mı? Nasıl çevirebiliriz bunu başka bir şeye? Ona bir bakacağız. Şimdi dedikodu gerçekten zehirli mi yoksa gerekli mi? Nedir? Ee, yani aslında dedikoduyu hepimiz yapıyoruz. Ama bazılarımız inkar ediyoruz. Ee, bazılarımız zevkle içinde. <laughs> Ee, ama yine de çoğu zaman kötülediğimiz bir davranış mı? Dedikodu kötü falan diye. E, tabii yaptığımız haliyle kötü. Acaba dedikodu e, nasıl bir işleve sahip? Valla dedikodu olmasaydı büyük ihtimalle insanlık bu kadar gelişmezdi bence. E, çünkü bir takım işlevleri var. Mesela evrimsel perspektiften baktığımızda İnsanlığın ilk çağlarında dedikodu hayatta kalmak için kritik bir bilgiyi paylaşmanın yolu olarak gelişti. Mesela şu meyve zehirli, o kabile tehlikeli gibi falan. Böyle bilgiler topluluk içinde aslında güvenliği de sağlayan e, bir işleve sahip. Dedikodu aslında bir tür erken uyarı sistemi gibi falan işe yaramış olabilir. E, psikolojik perspektiften baktığımızda dedikodu e, duygularımızla bağlantılı tabii ki. Neden bu kadar cazip geliyor bize? E, çünkü sadece bilgi paylaşımı değil, aynı zamanda güçlü bir duygusal düzenleme, regülasyon mekanizması da. Yani insan beyni güvenlik, aidiyet, statü gibi temel ihtiyaçlarını bazen dedikodu yoluyla da düzenleyebiliyor.
Hangi duygularla bağlantısı olduğuna bir bakmakta fayda var bu yüzden de. Mesela aidiyet hissi, bir gruba aidim. Yani insan sosyal bir varlık, dedikodu da aidiyet hissini pekiştiriyor işte. Mesela bir grup insan dedikodu yaparken genellikle içlerinden biri hakkında konuşuyor olabilirler. Bu bir biz grubuz, o dışarıda mesajı veren bir şeydir mesela. E, kendi grubunu tanımlamak için insanlarda güçlü bir aidiyet hissi yaratıyor olabilir. Yani birini dışlamak anlamına geldiği için dışladığınız kişi dışında kalan siz bir grup oluyorsunuz, bir aidiyet hissi geliştiriyorsunuz. Çok ilginç bir şey, dedikodu yaparken oksitosin hormonu salgılıyoruz. <laughs> Oksitosin ne biliyor musunuz? Oksitosin bir e, orgazm sırasında salgılarız. Bir de e, doğum yapan anne bebeğini kucağına aldığında, ona şefkatle baktığında salgıladığı bir e, hormon. Bir de dedikodu yaparken üstünüze afiyet oksitosin salgılıyoruz. Çünkü bağlanma ve güven duygularını arttıran bir hormon oksitosin. Yani birbirleriyle, birileriyle karşılıklı dedikodu yaptığınızda aslında beyniniz sizi o insanlara daha yakın hissettiren bir kimyasal salgılıyor. Tıpkı annenin bebeğine daha yakın hissetmesi için salgıladığı zamanki gibi oksitosin salgılıyor. Ama olumsuz bir tarafı var. Eğer dedikoduyu birini dışlamak için yapıyorsanız, e, grup içindeki bağlanmayı artırırken dışlanan kişi için de derin bir psikolojik zarar yaratıyor yani. Hani size faydası varken karşı tarafa da zararı var. Ayrımcılık ve yalnızlık gibi sosyal kaygı duygularını da besleyebilir karşı tarafta. Yani bunu beslememek için dedikoduyu birilerini yıkmak için değil, grubu desteklemek için e, kullanabiliriz. O da hep böyle yapıyormuş, hep hata yapıyor e, demek yerine aynı konuyu, o da zor bir dönemden geçiyor, şöyle şöyle sıkıntıları var, nasıl destek olabiliriz diye tamamladığınızda yine X kişisi hakkında konuşuyorsunuz ama yapıcı bir formata dönüştürmüş olabilirsiniz. Şimdi başka bir duygu ne? Dedikodu güvenlik hissini arttırıyor. Niye? Bilmem gerekiyor. Bilmediğim şeyden korkarım, güvenli hissetmem. Öyleyse bilmem gerekiyor. O yüzden e, dedikodu sosyal dünyamızdaki boşlukları doldurarak bizi daha güvende hissettiriyor. Mesela bir iş yerinde yöneticinizin değişeceğine dair söylentiler dolaşıyor diyelim. Hemen insanlar konuşmaya başlıyor. Yeni yönetici çok sert olacakmış. X, Y, Z kişisinin yükselmesini engelleyeceklermiş falan gibi dedikodular. Böylece bir bilinmezliği, işin içinde miyim, benim de ayağım kayacak mı, bir güvenlik duygusu yaratıyor.
Bilinmezliği ortadan kaldırıyor. Çünkü bilinmezlik beynin amigdala bölgesinde alarm, alarm, alarm diye bağıran yerimiz beynimizin. Orada e, bir tehdit algısı e, e, yaratıyor. Bu yüzden insanlar da bilinmezliğe karşı sürekli önlem almak, bilmek istiyorlar. Dedikodu da bu amigdaladaki tehdit duygusunu azaltmamıza yardımcı oluyor. Sakinleşmemizi sağlıyor aslında, değil mi? Yani ama olumsuz tarafı var. Çünkü bilgi eksik olduğunda insanlar varsayımlar üzerinden dedikodu yapmaya başladığında bu da yanlış bir bilginin yayılmasına sebep olabilir. E, yanlış e, dedikodu, yanlış bilgi üzerinden yapılan dedikodu kaygıyı ve paniği artırıp durumu daha da stresli hale getirebilir. E, bu durumda dedikodunun doğru bilgiye dayalı olup olmadığını sorgulamak. Hani hem üstüne olumluyu etkili, ekleyeceğiz hem de bilgi doğru mu diye. Yanlış bilgiyi yaymak yerine gerçekten doğru mu sorusunu sormak mesela. E, bilmediğiniz bir şeyi söyleyip böyle deniyor, gerçekten doğru olabilir mi? E, çünkü aslında sosyal güvenliği arttırmak, güvenlik duygusunu arttırmak ve amigdalayı sakinleştirmenin daha güzel bir yolu var. Açık ve destekleyici iletişim mesela. Ha, dedikodunun bir başka işlevi de özgüven duygusu. Ben daha iyiyim, biliyor musun, o bunu yapmış. Ben olsam hayatta öyle bir şey yapmam falan tarzı dedikodular mesela. Bazı insanlar için öz saygıyı e, yükselten bir mekanizma olabilir. Yani bu da zavallı bir mekanizma tabii. Çünkü yani başkasıyla karşılaştırmadan kendine saygı bir türlü <laughs> duyamıyorsan dedikoduya ihtiyacın olabilir. Kendi eksikliklerimizi başkalarının hatalarını öne çıkararak gizlemeye çalışıyor olabiliriz. Ee, ve başkalarının başarısızlıklarını konuşmak bazen bizi kendimizi daha başarılı hissettirebilir. Yani kıçımızı bir yere kımıldatmıyoruzdur ama öteki aşağı indiği için yukarıda kalmak bizi tatmin ediyor olabilir. Bu da çok zavallı bir durum ama yapıyoruz yani. Yapmıyor musunuz? Yapıyorsunuz. Yapıyoruz yani. Yani mesela e, X, Y, Z kişisi de işinde hiç iyi değil dediğinizde ben ondan daha iyiyim demiş oluyorsunuz otomatik olarak. Ya da X kişisi de epey bir kilo aldı gibi konuşmalar sizin kendinizi daha iyi hissetmenizi o kiloyu siz almadığınız için sağlayabilir. Ee, ha bir, bir hormon daha var, unutmadan söyleyeyim. Sadece oksitosin salgılamıyoruz dedikodu yaparken, bir de dopamin salgılıyoruz. Dopaminle ho, ödül hormonu diyebilirsiniz yani. E, dopamin beyinde haz ve tatmin duygusu yaratan bir hormon. Bu yüzden bazı insanlar dedikoduyu sürekli yaparak bu tatmin duygusunu tekrar tekrar yaşamak istiyorlar yani.
E, olumsuz tarafı var tabii ki. Bütün dedikodular başkalarını kötüleme üzerine kurulduğunda kişinin kendine olan güvensizliğini arkadan besler aslında. Hiç de size faydası olan bir şey değildir. O anda bir e, tatmin, e, ödül duygusu sağlıyor olabilirsiniz ama bu çok geçici bir tatmin ve uzun vadede kendi başımıza çorap örüyoruz başkalarının hayatlarına odaklanarak. E bunu yapmamak için ne yapabiliriz? Mesela başka dedikodu yap- yaparken başka yakalıyorsanız kendinizi, ya duramayacağım, yapacağım bu, ben bu dedikoduyu <laughs> diyorsanız o zaman e, öteki kişiyi küçümsemek yerine ilham verici hikayelerini de paylaşabilirsiniz. Mesela e, X kişisi de iş yerinde çok kötü, işinde çok kötü, hiç beceremiyor demek yerine X bu konuda daha iyi olabilir, belki ona şöyle bir eğitim önerebiliriz diye bir bakış açısı geliştirmek mesela. Yani evet, negatif bir şey söylüyorsunuz ama pozitife yönlendiriyorsunuz. Hem dedikodunuzu yapmış oluyorsunuz <laughs> hem de iyi bir şey de yapmış oluyorsunuz yanında. Yani dedikoduyu olumsuz bir yargılama aracı yerine kendimizi ve çevremizi geliştirecek bir değerlendirme aracı olarak kullanmamız da mümkün. Ha, başka bir işlevi daha var. Stresimizi azaltmak için de dedikodu yaparız. Oh anlattım rahatladım falan dediğimiz dedikodular mesela. İçimde kalmıştı, yoksa anlatmasam çatlardım dediğimiz dedikodular. Yani bazen de stresimizi azaltmak için gün içinde yaşadığımız olayları içimizi dökmek için, psikolojik olarak rahatlamak için anlatıyoruz. Bunu anlattığımızda da yalnız olmadığımızı, desteklendiğimizi hissediyoruz mesela. Bir iş yerinde bir, bir kişi çok fazla hata yapıyor ve bu da sizin işinizi zorlaştırıyor, hayatınızı sıkıntıya sokuyor iş yerinde. Bunu bir arkadaşınıza anlatmak, bastırılmış öfkenizi öteki kişiye karşı dışa vurmanıza yardımcı olabilir. Ve paylaşım yoluyla stres hormonlarınızı azaltmış olabilirsiniz, hafif hissedebilirsiniz. Çünkü bir hormon daha salgılıyoruz dedikodu yaparken. Eee... Daha doğrusu bir hormonumuz azalıyor. O da kortizol. O stres hormonudur. Yani stresimiz arttığında kortizol artar. E, dedikodu yaptığınızda stres azalır. Yani dedikodu kortizol seviyesini de etkiliyor. E, sosyal destek alıyorsunuz çünkü rahatlama sağlarken, yaşadığınız sıkıntıyı anlatırken. Ama olumsuz tarafı yine var tabii ki. Sadece bir rahatlama mekanizması olarak kullanırsanız sürekli şikayet eden bir zihin yapısına, o da böyle yapıyor, bu da böyle yapıyor, ben de onun yüzünden şöyle kara bahtım, kem talihim, kurbanım, mağdurum da mağdurum falan moduna dönersiniz. Bu sizin otomatik olarak ruh halinizi, varoluş biçiminizi etkiler. E, ve zihinsel olarak buna ikna olduğunuz için de sürekli benzer şeyleri yaşamaya devam edebilirsiniz. E, bunun için ne yapabilirsiniz? Yani stres atma yöntemi e, olarak kullanmak yerine X kişisi böyle yapıyor, bu da benim işimi zorlaştırıyor e, Dediğinizde bunun üstüne şunu ekleyebilirsiniz. Neden öyle yapıyor anlamaya çalışıyorum, nasıl çözüm bulabiliriz? Ee, güzergahına yönlendirirseniz o zaman e, hem karşı tarafı hem kendinizi negatif bir algıya maruz bırakmazsınız. Daha dengeli bir dil kullanıp hem de çözüm odaklı yaklaşmış oluruz. Ee, Evet, dedik ki aidiyet hissiyle ilgili, güvenlik hissiyle ilgili, özgüven hissiyle ilgili, stres azaltma mekanizmasına faydalı oluyor. Ee, Böyle psikolojik açıdan böyle bir e, işlevi var. Bir de sosyolojik açıdan bakmaya çalıştığımızda mesela dedikodu top, insan topluluklarında davranışları kontrol eden bir mekanizma olarak da çalışır. Bunun en patolojik çıktısı olarak el alem ne der <laughs> şeyini görüyoruz. O da ayrı bir e, sıkıntı. Ama e, toplulukta biri ahlak dışı, etik dışı, vicdan dışı bir şey yaptığında bu bilgi yayılır ve grup içinde bir düzen sağlanabilir. Yani dedikodu sosyolojik açıdan toplumsal normları ve etik sınırları belirlemeye de yardımcı olur. Ama eğer toplumsal normlar gerçekten hakkaniyetliyse, yani birinin lehine öbürünün aleyhine değilse. Ee, neden kötü olarak algılıyoruz? Çünkü aslında e, dedikodu aynı zamanda çok kolaylıkla negatif tarafa daha da fazla kayabilme ihtimali olan bir mekanizma. Yani bilgi manipülasyonuna da dönüşebilir. Yani kendi egomuzu yükseltmek ve başkalarını küçümsemek için, daha çok güç kazanmak için dedikoduyu bir silah haline, bir araç haline getirmişsek, e, bu bize uzun vadede, orta vadede zarar verecektir, karşı tarafa hızlı zarar verse de. Şimdi dedikoduyu nasıl pozitife dönüştürebiliriz? Tamam tamam, dedikodunun işlevi varmış. Ee, yani birini çekiştirmek de yanlış ama nasıl bu e, yıkıcı yönünü kullanmadan e, başka bir şeye çevirebiliriz dedikoduyu? Mesela e, bir teknik, dedikoduyu takdire çevirin. Bir durumu anlatın. Bir taraftan da iyi yaptığı bir şeyi anlatıp dengeleyebilirsiniz. Bu sizin içinizdeki negatif duyguyu da nötrler. Size de iyi bir şey. Dedikoduyu yapana da iyi gelir yani. Ee, mesela birisi işe hep geç geliyor. Şey diyebilirsiniz, o kişi çok yaratıcı bir insan, çok iyi işler yapıyor ama bazen zamansız çalışıyor. Harika bir fikirleri olsa da. Bir de zamanında yapsa müthiş olacak gibi mesela. Yani pozitif bir şey daha ekleyerek. Hem bilgiyi aktarıyor olursunuz, hem bir sos-, pozitif bir sosyal yapı, e, oluşturuyor olursunuz, bir duygu oluşturuyor olursunuz. Ee, ve dedikodusunu yaptığınız kişi de bundan geliştirici bir mesaj alabilir.
Tarafsız bir gözlemci olmak. Mesela birisi geldi size şakır şakır dedikodu yapmak istiyor. Böyle bleh diye kusuyor e, dedikodu formunda sıkıntısını. Ondan e, ona tepki vermek ve sempati kurmak yerine e, sadece nötr bir gözlemci olarak dinlemeyi deneyebilirsiniz. E, ona diyebilirsiniz ki gerçekten mi o kişinin böyle davranacağını, e, davrandığını hiç fark etmemiştim. Belki de başka bir nedeni vardır diyebilirsiniz. Mesela dedikoduyu negatif kullananı da nötrleyebilirsiniz böylece. Ee, böylece zehirli etkisini hem dedikodu yapandan almış olursunuz dinleyici olarak, hem de kötülemek yerine daha geniş bir perspektiften görmeye çalışırsınız. Biliyor musunuz, başkalarına yaptığınız bu hoşgörü ve şefkat yaklaşımı aslında sizin kendinize yaptığınız hoşgörü ve şefkattir bir yandan da. Bakın, herkesi eleştiren, yargılayan, dedikodusunu yapan kişiler aslında kendilerine de böyle davranırlar. İçsel olarak huzursuzdurlar. Aynı, aynı yargılayıcılık kendilerine karşı da vardır. O yüzden siz dedikoduyu olumluya çevirdiğinizde kendinize öz şefkat, öz sevgiyi de geliştiriyor olursunuz bir yandan da. Başka ne yapabilirsiniz? Ee, Biri başkasını konuşuyorsa yarın sizi de konuşabilir. Da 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 da. Dikkatli olmak lazım. Çünkü dedikodu yaparken bunun bir döngü olduğunu, bir cycle olduğunu hatırlayın. Biri sizinle başkasını bık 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 konuşuyorsa büyük ihtimalle yarın da başkasını sizi konuşuyor olabilir. Çünkü bu onun iletişim kurma mekanizması ya da karşılaştığı zorluklarla baş etme mekanizması. Bunu fark ettiğinizde dedikodu yapmak yerine konuyu değiştirmek e, olabilir. E, başkalarının enerjisini manipüle etmek yerine destek sağlayabilirsiniz. Kendi ruh halinizi de e, olumlu da tutarsınız, tutarız. Dedikodunun işlevini korurken zarar verme tarafını da elimine etmiş oluruz. Ya dedikodu dedikodu. Bugün e, size dedikoduya bambaşka bir pencereden e, bakarak e, değinmeye çalıştım. Yani dedikodu kötü bir alışkanlık değil, aslında evrimsel olarak kullandığımız bir araç. Yani eğer bu dedikoduyu nasıl pozitife yönlendirebileceğimiz konusunda pratikler yaparsak kendi enerjimizi de koruyabiliriz. Şimdi sıra size geldi. Ben konuştum, sıra size geldi. Sizden duymak istiyorum. Dedikodu hakkında hiç böyle düşündünüz mü? Sizin için dedikodu daha çok zararlı mı yoksa faydalı mı oldu? Ee, dedikoduya karşı hiç gardınızı aldınız mı? Neler yaptınız? Bunları e, yorumlarda paylaşın. Çünkü ben yorumlarınıza cevap vermeyi büyük bir keyifle yapıyorum. Yazarsanız cevap veririm.
Bu arada videoyu beğenin tabii bir zahmet. Eğer bu kadar dinlediyseniz beğenmeden gitmek ayıp olmaz mı sizce de? Bir sonraki Ahir Zaman Cadısı'nda e, tekrar görüşeceğiz. Paylaşın, abone olun, yorum yazın. Hoşça kalın.
Hadi doğrul yerinden kalk, kaldır başını aynaya bak. Kimdin neydin hatırla, yeter bunca travma. Sen engelsin kendine, suçu atma kimseye. Yattın baktın güldün ağladın gittin geldin, işte şimdi buradasın. Hadi doğrul yerinden kalk, kaldır başını aynaya bak. Kimdin neydin hatırla, yeter bunca travma.